Tarım Kredi Market'inin bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. 1 litre ağırlığındaki Güney sütün fiyatı 14,50. 2,5 kilogram ağırlığındaki pilavlık bulgurun fiyatı 40 lira. Tat markasına ait 830 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 34 lira. Aynes marka 900 gram ağırlığındaki beyaz peynirin fiyatı ise 70 lira. 1 kilogram ağırlığındaki ilk hasat çayın fiyatı 73 lira. 48 adetten oluşan demlik poşet çayın fiyatı 17,50. 350 gram ağırlığındaki Erzincan tam yağlı tulum peynirinin fiyatı 47 lira. 400 gram ağırlığındaki parçacıklı kakaolu kremanın fiyatı 36 lira. 1 litre ağırlığındaki limonatanın fiyatı 10 lira. Duranlar markasına ait 650 gram ağırlığındaki köy peynirinin fiyatı 46,50. Elit markasına ait 4 litre ağırlığındaki sabun çeşitlerinin fiyatları 42 lira. Tarım Kredi marketlerde 870 gram ağırlığındaki süzme beyaz peynirin fiyatı 60 lira. Elit marka 1 litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 12 lira. Videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. 500 gram ağırlığındaki Çaykur marka Rize Turist çayın fiyatı 40 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu Osmancık pirincin fiyatı 24,40. Familya marka 32 adet tuvalet kağıdı 140 lira. 12 adetten oluşan 3 katlı kağıt havlu 90 lira. Tunaş markasına ait 600 gram ağırlığındaki tahinin fiyatı 38 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta 2 kilogram ağırlığındaki Anadolu unun fiyatı 22,25. 200 gram ağırlığındaki dana kokteyl sosis 20,50. 250 gram dana soyulmuş sosis 27 lira. 120 gram ağırlığındaki Özlem marka pastırmanın fiyatı 37,50. Tarım Kredi marketlerde 850 gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı 85 lira. Özlem marka dana Macar salam 7,75. 250 gram dana Macar salamın fiyatı 27,50. 400 gram ağırlığındaki dana kuzu karışık köftenin fiyatı 48 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta 2 kilogram ağırlığındaki Anadolu ayçiçek yağının fiyatı 65 lira. 180 gram ağırlığındaki işlem görmüş dana kangal sucuk 28 lira. 400 gram ağırlığındaki parmak sucuğun fiyatı 55 lira. 1 litre ağırlığındaki soğuk çay çeşitlerinin fiyatları 9 lira. 500 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 27 lira. Mutlaka videosunu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Tarım Kredi'de 500 gram ağırlığındaki makarna çeşitlerinin fiyatları 10 lira.
Elit marka 33 adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı ise 50 lira. Duru markasına ait 600 gram ağırlığındaki banyo sabunu çeşitlerinin fiyatları 35 lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta 2 litre ağırlığındaki fındık yağının fiyatı 145 lira. Elit markasına ait 4 litre ağırlığındaki bulaşık deterjanının fiyatı 46 lira. Elit markasına ait 750 milim ağırlığındaki sıvı sabun çeşitleri 11 lira. Tarım Kredi marketlerde 800 gram ağırlığındaki üzüm pekmezinin fiyatı 38 lira. Tunaş markasına ait 500 gram ağırlığındaki helva çeşidinin fiyatları 20 lira. Marmara Birlik'ten L boydaki 900 gram mahsuslu siyah zeytin 50 lira. Seyidoğlu marka 350 gram ağırlığındaki cevizli helvanın fiyatı ise 20 lira. Viking markasına ait 2700 milim ağırlığındaki renkler için sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 50 lira. Familia marka 32 rulodan oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 126 lira. 12 adetten oluşan Familia markasına ait havlu kağıtların fiyatları ise 83 lira. Elit markasına ait 1500 milim yüzey temizliği çeşitleri 11 lira. 180 gram ağırlığındaki dana kangal fermente sucuklar 28 lira. Tarım Kredi marketlerde 5 litrelik ayçiçek yağlarının fiyatları 135 lira. 2,5 kilogram ağırlığındaki koçbaşı nohutun fiyatı 76 lira. 1 kilogram kırık pirincin fiyatı ise 17 lira. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 2,5 kilogram Anadolu Osmancık pirincin fiyatı 69 lira. 1 kilogram tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 82,50. Tarım Kredi marketlerde 12 adetten oluşan 1 litre yağlı sütün fiyatı 200 lira. Destan markasına ait 5 kilogramlık toz şekerler 105 lira. 5 kilogram ağırlığındaki sıra fasulyenin fiyatı 190 lira. Yetiş markasına ait 8 kilogram ağırlığındaki deterjanların fiyatları 105 lira. 1 kilogram küp şekerin fiyatı 24 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. 3 kilogram ağırlığındaki büyük boydaki filiz çayın fiyatı 200 lira. Tarsüt markasına ait 1 kilogramlık tereyağların fiyatları 155 lira. 500 gram kakaolu fındık kreması 33,50. Aynı ürünün 2 adedi ise 60 lira. Vita markasına ait 2 litre halindeki bitkisel susuz yağın fiyatı 105 lira. Aynes markasına 2 kilogramlık yoğurtların fiyatları 37,25. Marmara Birlik'ten 1400 gram siyah zeytinin fiyatı 100 lira.
12 adetten oluşan 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı 190 lira. Elit marka 4 litre ağırlığındaki bulaşık deterjanlarının fiyatları 48 lira. 2,5 kilogram ağırlığındaki pilavlık bulgurların fiyatları 40 lira. 1 kilogram dana etinden üretilmiş kangal sucuğun fiyatı 220 lira. Aynes markasına ait 1,5 litrelik ayranların fiyatları 19,50. Elit markasına ait dev boyutundaki rulo havlu kağıdın fiyatı 22 lira. 800 gram ağırlığındaki geleneksel reçel çeşitleri 43 lira. İkili alımda ise 76,50. Lipton markasına ait demlik poşet çay çeşitleri 46 lira. Kuzucu marka 2 kilogramlık toz peynirlerinin fiyatları 220 lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.